Şey var.
Diğer Mutlu ol yeter.
Mutlu ol yeter geldi mesela.
Tamam, onu söyleyeyim. Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilin söylese de gönlün hissetmez. Bilsem bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bu kadar yeter herhalde.
Mert Kılıç, bu da sana gelsin.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık.